Fenerbahçe, yardımcı antrenör Gökhan Gönül ile yolların ayrıldığı haberlerine yönelik bir açıklama yaptı. Kulüpten yapılan açıklamada Gönül'ün saha içinden çok futbol aklını tesis etmede rol alacağı bir formül arandığı ifade edildi. Fenerbahçe, yardımcı antrenör Gökhan Gönül ile yolların ayrıldığı haberlerine yönelik bir açıklama yaptı. Kulüpten yapılan açıklamada Gönül'ün saha içinden çok futbol aklını tesis etmede rol alacağı bir formül arandığı ifade edildi. Kulüpten yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı: Futbol A takımımız teknik ekibinde yardımcı antrenör olarak görev yapan Gökhan Gönül ile ilgili olarak bazı bilgilendirmeleri kamuoyuyla paylaşmak isteriz. Kamuoyundaki tüm söylentilerin aksine, Başkanımız Sayın Saadettin Saran'ın, Gökhan Gönül ile yaptığı görüşmelerde, her fırsatta vurguladığı Samandıra ruhunu geri getirme hedefi doğrultusunda, Gökhan Gönül'ün saha içinden çok, Samandıra'nın genel yapısında ve futbol aklının tesis edilmesinde önemli bir rol üstlenmesi gerektiği ifade edilmiştir. Fenerbahçe formasını büyük bir aidiyet ve başarıyla taşıyan, savaşçı ruhu, karakteri ve duruşuyla camiamızda özel bir yere sahip olan Gökhan Gönül'ün, kulübümüze saha dışında da önemli katkılar sağlayacağına olan inancımız tamdır. Kendisiyle ilgili planlamalar tamamlandığında gerekli bilgilendirme ayrıca yapılacaktır. Tırnak işareti.